Alo. Ha Çiçekçim, o sokakta mısın? Tamam, sırtını sokağa ver. Sağda köşeyi dön. Köşedeki apartman, evet, zemin kat. Tamam mı? Hadi bekliyorum seni. Bak ellerimle yemek yaptım sana. Aha, çok güzeller. Hadi öpüyorum, bekliyorum. <laughs> Şaka gibi vallahi billahi geliyor. Bugün benim ağzımın tadını hiçbir şey bozamaz arkadaş.
Miyav miyav miyav. Oh. Nihayet birileri evin yolunu bulabilmiş. Çok güzel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın sen? Şahmeran'ım benim, he? Özledin mi sen beni? Pis, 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 pis. Gel, gel buraya, gel.
Neredesin sen? Ha? Saat kaç saat? Ha? Saat kaç? Senin sorumlulukların var. Ben yaşıyorum bu evde yahu ben. Ben yaşıyorum bu evde. Duydun mu beni? Yok ya. Yemeğimi suyumu koy. Akşama kadar defol çık bir daha da gelme. Oldu mu? Ha? Olmaz. Neyim ben ya? Neyim ben?
Ya kedisin, kedi!
Neyim?
Kedisin. Tavırlara bak ya, sanki kız arkadaşım. Ne yapsaydım? Bütün gün seninle oturup evcilik mi oynayayım?
Kaç saattir yoksun? Biraz ilgi ya. Biraz ilgi istiyorum. Fazla bir şey istemiyorum. Birazcık ilgilen. Ama nerede? Nerede? Nerede?
Oo, tatlı kedi. Tatlı kedi miymiş bu? Çok mu tatlıymış? Babası buna hiç ilgi göstermemişmişmiş. Çok da özür dilemiş. Tamam, özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Sana bugün ilgi gösteremedim. Özür dilerim. Ya bugün önemli işlerim vardı. Bugün bir misafirim var. Çok güzel, tatlı bir kız. Beraber yemek yiyip televizyon izleyeceğiz. Film izleyeceğiz. <laughs> Sen... Yapma. Senden bir ricam var. Kız gelince böyle sen böyle tatlı şirinlikler yapar mısın? He?
Ne şirinliği be.
Ne bileyim böyle aptal saptal dönüyorsun ya bazen. <laughs> Kızlar çok seviyor onu.
Lan amma ekmeğini yedim be.
Sizin cinsin kızları da bir tuhaf. Kediyle yaşayan erkeğe hemen düşüyorlar. Hemen düşüyorlar. Olur mu canım öyle şey? Ha? Ne? Ne yapıyorsun sen? Babacığım, boğacak mısın beni?
Saçmalama, ben seni boğar mıyım? Ben ne demek? Gel. Süslüyorum ben seni. Gel buraya. Dur bir dakika, yoldun her yerimi. Ha? Şahmera! Aa, ne kadar tatlı oldun. Şah da şahbaz oldun.
Hediye paketi miyim lan ben? Ya sen niye akıllanmıyorsun babaşı? Arkadaş sen daha yeni terk edildin. Aklını başına devşir. Unut artık. Girme şu sevdalara, maceralara. Şunu da kafana iyice sok. Bundan sonra sadece sen ve ben varız. Sen ve ben. Ve... Biri geliyor.
Oh, çiçek. Aa!
Merhaba.
<laughs> Hoş geldin çiçek.
<laughs> Selam. Hoş buldum canım.
Nasılsın?
İyiyim. Evin de bayağı güzelmiş.
Sağ ol, teşekkürler.
Aa! Ay senin kedin mi var?
Evet.
Ne münasebet. Benim insanım var. Bu mu? Çok güzel dediğin kız.
Ay şuraya bak, bayağı sanki seninle konuşur gibi miyavlıyor. <laughs> Bayağı sohbet ediyor yani sanki. Adı ne?
Adı Mırnav. Ya özür dilerim, Şahmeran.
Şahmeran.
Hı hı.
Aa, ay dur bakayım bir seveyim şunu birazcık.
Yalnız dikkatli ol, bir yabancılık yapabilir.
Yok, gel bakayım. Gel şu, ya gel. Ay canım benim. Ay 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 ay. <laughs> Maşallah canım benim. Oo çok tatlıymış bu. Ay ne tatlıymış.
Çok çok öyledir.
Canım benim güzel bak, iyi geldi.
Sakın elleşme. Elleşme, sevsin iyi geldi.
Hadi bakalım. Ben elimi nerede yıkayabilirim?
İçeride koridor sağ tarafta.
Hı, tamam.
Kumda var isterseniz.
Ne diyorsun?
Beğenmedim. Bundan olmaz.
Sen kimsin ya? Beğenmemişmiş. Sanki bana kendi kedi kadın ya. Koyun kırması.
Ya vallahi bak babaşı kıskançlıktan falan değil. Yani gözüm tutmadı. Bu kızda bir şey var. Bu kız doğru kız değil. Yani burnuma pis kokular geliyor babaşı. Vallahi bak pis kokular geliyor burnuma.
Sen kokuyorsundur.
Aşk olsun daha sabah yalandım. Ya ben kediyim, sezgilerime birazcık güven, beni dinle. Bak bu kızda bir şey var diyorum. Bak hissediyorum. Lütfen bak yapma etme ne olur.
Ya dur yeter be! Kış!
Kış mı? Terbiyesiz. Gidiyorum Mesut. Gidiyorum. Yüzümü bir daha göremeyeceksin. Yokluğumla terbiye edeceğim seni.
Hareketlere bak ya, hasta ruhlu yemin ediyorum. Heh, hoş geldin.
Aa, <laughs> masada kurulmuş, hazırlanmış.
Geçsene şöyle.
Ne güzel görünüyor.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Yani sana layık değil ama. <laughs>
<laughs> Yok yok, nefis görünüyor. Ay. Yani bayağı hem yakışıklı hem hamaratsın. Yani bunca zaman seni nasıl kapmadılar hayret.
E sen kap. <laughs> Yani <laughs> şey, ya Çiçek, biz seninle tabii ki yeni tanıştık hani ama ben kendimi senin yanında o kadar rahat hissediyorum ki.
Hmm.
Yani şey diyorum yani hani ben seninle ne bileyim <laughs> hani yani ben senin yanında senle çok ne bir...
Ne yiyorsunuz?
Ay bu ne be?
Şahmeran, senin burada işin yok, masa olmaz diyorum.
Ya merak ettim, ne yiyorsunuz?
Ay tamam canım, canı çekti herhalde.
Masa olmaz ya, hay Allah.
Dur bakayım, şurada bir küçük parça var bak. Şahmeran gel. Gel gel gel.
Ne ver?
Gel bakalım gel, bekle bekle. Bekle al.
Bu benim önüme <laughs> yemek mi attı bu?
Eyvah.
Ne oldu?
Köpek miyim lan ben? Köpek miyim ben? Köpek miyim ben? Paralarım seni! Seni var ya öldürürüm seni, parçalarım seni!
Şahmeran! Aa! Aa! Şahmeran!
Oo.
Bir dakika durur musun? Sakin ol.
Hayır olamam!
Dur bir dakika, bir dakika.
Parçalarım ben bunu.
Yani önüne bir şey atılınca nefret ediyor, kusura bakma.
Yok.
Cırmık manyağı, tırmık manyağı yaparım ben bunu.
Şahmeran yeter artık, kız!
Aynı günde ikinci kez. Yapamıyorum da ikinci kez. Sen görürsün.
Ay, yani çok özür diliyorum. Kedi işte ya.
Tabii hiç, hiç önemli değil. Sen bir şey diyordun.
Yani öncelikle iyi ki bu akşam geldin. Senin yanındayken ben kendimi çok rahat hissediyorum ve ben seni aramızda daha özel bir şey...
Bana kış demeyecektin aslanım. Öyle. Öyle kışta böyle.
Ben şimdi seni odaya tıkayım da bak gör bakalım o zaman ne oluyor.
Odaya mı?
Gel.
Mesut yapma. Hangi çağdayız? Odaya tıkmak mı kaldı? Yapma. Bu kızda bir iş var, bir sinsilik var. Bak dinleme bu kızı.
Ay Mesut kapatma ya.
Dinle bu kızı.
Bak, sırf çiçeğin hatırı için seni odaya kapatmıyorum. Ama uslu duracaksın. Durmazsan vallahi odaya tıkarım ha. Anladın mı?
Şovlara bak. İyi misiniz?
Çok.
Artist ya.
Of, çok özür diliyorum. Şuraya bak. Yemeği de rezil ettik.
Olsun canım, hiç sıkıntı değil.
Ya kusura bakma.
Yok yok yok, hiç önemli değil. Hadi gel biz film izleyelim ya, gel.
Ya o kadar tatlısın, o kadar anlayışlısın ki.
Ah Rachel, sana olan sevgimi nasıl anlatabilirim? Bilmiyorum. Ya bu gördüklerimiz rüyaysa? Ah, lanet olsun. Düşünmek bile istemiyorum. Dinle Rachel. Yok, hayır öyle değil. Asla.
Şahmeran ne yapıyorsun?
Beni kıskandı herhalde.
Senin neyini kıskanacağım ben çarpık.
Şahmeran. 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 Heh.
Evet, baş başa kalamayacağız.
Evet.
Belli ki. <clears throat>
Heh.
Mesut, ben önümüzdeki hafta sonu Kabak Koyu'na gideyim diyorum. Sen de gelir misin?
Aa, harika fikir.
Hı.
Olabilir aslında ha.
Vallahi süper fikir. Bana da hava değişikliği olur.
Yani çok güzel ama tabii gideceğim otele hayvan almıyorlar.
Ha.
Ne dedi bu? Otele kedi almamak hangi çağdayız ya? Nasıl bir şey bu? He? Irkçılık bu. Köpekler. Babası, ben ne olacağım?
Yalnız kabak güzel fikir de yani ben Şahmeran'ı bırakamam.
Hı hı.
O yüzden gelemem galiba.
Hadi ya.
Hmm.
Çok sevdiğin için mi?
Yo, kimse bakmaz ki buna. Olay çıkartır yani.
Net çıkarırım.
Ama aslında yani çok iyi hayvan otelleri var. Mis gibi alıyorlar, ilgileniyorlar falan, oraya bırakırız.
Aa süper bak olabilir ha.
Değil mi?
Evet.
Ne diyorsun sen Mesut? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Beni otele mi bırakacaksın? Beni tanımadığın insanların yanına mı bırakacaksın? Gaddar! Ay, ay ben deliririm. Ben deliririm burada ben. Ay bana bir şey olur. Ay bayılırım ben. Bayılırım. Aa!
Ha?
Bak o da bayıldı bu fikre, gördün mü? Nasıl da oyun yapıyor.
Ne oyunu salak, panik atak geçiriyorum.
Şahmeran tepinip durma artık. Lütfen tepinip durma. Kendine gel artık ya. <clears throat> Ben bunu bir düşüneceğim.
Tamam.
Kahve içer misin?
Olur.
Tamam, hemen geliyorum.
Tabii tabii. Alo. Berna, bil bakalım neredeyim? <laughs> Evet, Mesut'un evindeyim. <laughs> Yani tatil fikrinden bahsettim. Şimdilik planım işliyor.
Sinsi. Bir planın olduğunu biliyordum işte bak.
<laughs> Evet. Yani şöyle bir engelimiz var tabii ki, bir sıkıntımız var. Yani kızım ben aklımdan çıkaramıyorum ya. Vallahi bak belli etmemeye çalışıyorum ama ben çok aşığım bu çocuğa.
Ah, gerçekten Mesut'a aşıkmış.
Ay ne Mesut'u be, Rıdvan'a aşığım, Rıdvan'a.
He? Demek o yüzden Mesut'a kuyruk sallıyordun sinsi.
Ay canım benim herhalde, yoksa benim bu salağın evinde ne işim var ya? Kabağa ben Mesut'la gideceğim ve Rıdvan bizi görünce çok kıskanacak ve kesinlikle bana geri dönecek.
Sütü bozuk bit yavrusu. Demek ki her şey...
Rıdvan için evet. Kızım ben hala çantamda fotoğrafımızı saklıyorum ya, ne diyorsun? Yani şimdi şöyle, Mesut bana çoktan düştü de bir engelimiz var. Ay kedisi, onu bırakmadan hiçbir yere gidemem diyor, onu bırakamam ben diyor. Ne yapayım? Kediden kurtulayım mı? Aa, nasıl? Ha, kapıyı açık bırakayım ama o da kaçtı. Dur dur deneyeceğim, kapat.
Ha, dene dene. Dene tabii, kapıyı açık göreceğim ben de. Kaça de Allah aşkına dene ya. Allah aşkına dene.
Şahmeran.
Meow.
Gel bak burada ne var, gel.
Ay canım benim, bravo, bunu mu buldun? Renkli, ışıklı bir top var diye peşinden koşacağımı zannediyorsun değil mi? Hı hı.
Yakala.
Allah'ıma ses çıkartıyor. Ses çıkartıyor.
Oh, oldu bitti bu iş.
Kahveler geldi.
Ha.
Şahmeran nerede?
Bilmem öyle içerilerde falan herhalde <laughs> dolanıyor ortalıkta.
Ha.
Mesut, ya eğer bu tatile benimle gelirsen ben çok mutlu olurum.
Hı.
Yani hem baş başa kalmış oluruz.
Ben biletleri alıyorum o zaman.
Ha olur. Tabii.
<laughs> Alıyorum biletleri.
Tabii tabii al.
<clears throat> Şahmeran'ı da o şeye, otele bırakıyoruz.
Otele tabii. Bırakırız tabii ki.
Kabağa gidiyoruz yani.
Gidiyoruz, net gidiyoruz. <laughs> Ay çok sevindim.
Bismillah.
Ay.
Babaşı!
Ah!
Babaşı! Babaşı!
Şahmeran senin dışarıda ne işin var?
Ay Allah ya, kaçmış mı o?
He, kaçtım, kaçtım. Bu beni dışarı attı. Dışarı attı babaşı. Dışarısı korkunç bir yer. Sakın çıkma sen de, sakın sakın. Kedisi köpeği ayrı ayrı düştü peşime. Sıçan bile kovaladı beni, korkunçtu. Ya kısırlaştırıldım diyorum, dinlemiyorlar. <laughs> Çok kötüydü. Onlardan kaçayım derken az kalsın bir tane araba eziyordu beni. Çok korktum, çok.
Ne yapıyorsun?
Çok korktum diyorum oğlum. Mesut gel gel. Bu demin telefonla konuşuyordu sen içerideyken. Bunun bir tane arkadaşı varmış Berna, onunla konuşuyordu. Şimdi bu kızın bir tane eski sevgilisi varmış, ismi Rıdvan. Bu hala ona çok aşıkmış. Kaba seninle gitmesinin sebebi de seni kullanıp onu kıskandıracakmış. Bu yani, planı bu.
Yeter be, uf! Ne kıskançlıkmış bu ya. Bak ben sana söyleyeyim. Ben Çiçek'le birlikte Kabak'a gideceğim. Sen de o otele gideceksin, bu kadar.
<laughs> Ya siz ne yapıyorsunuz böyle, tartışıyor musunuz karşılıklı?
Fotoğraf! Çantanın fotoğrafı varmış. Çantanın fotoğrafı varmış.
Ne yapıyorsun?
Şahmeran ne yapıyorsun?
Bırak çantamı.
Bırak kızın çantasını.
Ya çantamı bırak.
Şahmeran!
Çantamı bırakın.
Ya ne yapıyorsun diyorum.
Çantamı bırak.
Aa, Çiçek bu kim? Biricik aşkımla kabak hatırası.
Ver şunu be. Ama evet, eski sevgilim, ona çok aşığım. Kabağı da seni götürüp onu kıskandıracaktım.
Ha hay, Şahmeran yine haklı çıktı hanım.
Bu ne be? Yine abuk subuk sesler çıkarıyor. Ben gidiyorum ya. Abuk subuk ilişkiniz var. Koyun da içine. Ay ben zaten kedi hiç sevmem ki be.
Ben sanki seni çok sevdim, yürü git. Aa, işte gördüğünüz gibi. Yine ben neymişim? Şahmeran yine neymiş? Haklıymış. Mesut neymiş? Aa, üzgünmüş. Üzülme babaşı, üzülme.
Vay, nasıl üzülmeyeyim ya? Vay. Aşktan yana hiç yüzüm gülmeyecek mi benim ya? <laughs> Ne?
Şey yapsan, kısırlaştırsan kendini.
Ne?
Ya babaşı, kestir kurtul. Zaten başına ne geliyorsa ondan geliyor.
Yok artık.
Ne demek yok artık? Beni kısırlaştırırken iyiydi.
Ya seni kısırlaştırmasaydık sen bao, bao diye bağırıp duracaktın.
Lan sen demin ne yapıyordun burada? Be be diye ağlamıyor muydun?
Sen iki kere sokağa çıktın bak dilin değişti ha.
Ya dur hemencecik karar verme. Peşin hükümlü olma, dinle. Bak başlarda biraz acıyor, kabul. Ama sonra ufkun açılıyor, zihnin açılıyor. Ne olur güven bana, yap şu işi be. Hadi.
Ya yok artık be! Saçmalama!
Hadi.
Ya saçmalama diyorum, kışt!
Üç etti. Bu sefer bitti. Yüzümü bir daha asla ve kata göremeyeceksin.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.